Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Bugün sizlere transgenetiklerin eşleşmesiyle alakalı videolar atacağım arkadaşlar. Yumurta dökümüyle alakalı. Bu balıklar biliyorsunuz bu senenin en popüler balıklarından. Herkesin dikkatini çeken, herkesin hoşuna giden balıklar. Büyük çoğunluğumuzun da artık bunlardan evinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla popülaritesi var. Bunlardan yumurta dökmek isteyen arkadaşlar için bir video atayım istedim. Bunu arkadaşlar bir günde yumurta dökeceğinize garantisini veriyorum bu şekilde. Öncelikle arkadaşlar dişilerimizin karınları dolu olması gerekiyor. Erkek olması gerekiyor en önceliği bunlarda. Erkek sayısı ne kadar fazla o kadar iyi arkadaşlar. Bende 3 taneydi, bir tanesi öldü. Görüyorsunuz şu an iki erkek dişiyi sıkıştırıyor sağlı sollu. Baskı uygulayarak yumurtaları dökülmesini sağlıyor. Şöyle ben yumurtaları da göstereyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Bakın arkadaşlar, yumurtalarımız şu şekilde beyaz olanlar görüyorsunuz. Bakın şöyle dikkat, önde çok var da şu parlayan yerde bakın nokta nokta var. Çok küçük oldukları için şurası aslında olduğunca yumurta, şurası bakın şöyle de. Bir de arkadaşlar bunda önemli husus, su temizledikten sonra yem vermeyin. Ben dayanamadım. Dün akşam az bir şey verdim. Vermeseydim daha iyi olacaktı. Gündüz yemlemiştim zaten. Akşamdan yemlemezseniz balıklarınız dışkı çıkartmayacaktır. Ben bunların başka bir akvaryumdaydı. Buraya aldım. Temizdi suları. Yani dediğim gibi az bir şey yem atayım dedim. O yem tortuları döküldü. İşte biraz dışkıları döküldü balıkların. Yani bunu yapmazsanız daha güzel olacaktır. Mantarlaşmanız daha az olacaktır. Bu benim arkadaşlar ilk videom size attım ama bundan önce 3 kere daha önce 3 kere yumurtasını döktüm bu hayvanların. Yani bunda değil, işte yanındaki yeşillerle bunda 2 kere yeşilleri döktüm. Bir kere bunları, bu dördüncü döküşüm oluyor. Yavruları büyütemedim. <clears throat> İlk de çok çıktılar. İlk seferimde çok çıktılar. Onları acemilik diyelim, öldürdüm. Ondan sonra ilk dediğim gibi ilk de çok çıktılar. Yani yeşiller çok yapmıştı. Yaşatamadım.
Ondan sonra ikinciye morlardan aldım. Onlardan da epey bir çıktı. Onlardan bir tane yaşatabildim. Ya 2-3 kaba aldım. Yani dedim ki tek bırakmıştım o zaman akvaryumu. O zaman da biraz karışıklık yaptım. Sonra üçüncü yavrusunu yeşillerden aldım. Onlara da metilen mavisi dökmedim. Hadi su değerleri değişiyor diye öldüler diye şey yaptım. Onlar da <coughs> arkadaşlar çok az çıktı. Mantarlaşma oldu. Metilen mavisi dökmediğim için. Yani yaklaşık ne dediğim size 8-10 tane çıktı. Bunlardan 2-3 tanesini yaşattım. Sonra bunların yumurtasını tekrar alayım diye Corydoras yavruları vardı, yumurtaları vardı. O suya aktardım. Koydum. Bir saat sonra hepsi ölmüş zaten. Yani 7-8 tane vardı ama 2-3 tanesi renkleri belirginleşmişti. Artmaya yiyordu. Karınları sarıydı. Yani burada yani sıralama bir hatalama yakalıyorum. Yani bir hatalar yapıyoruz bir yerlerde. Bir de sayısını çok az buldum. 2-3 tane diye. Çok da yani üstüne durmadım. Şimdi bakın şurada yumurta dökülüyor. Yumurta döküm işlemi hala devam ediyor. Yani sıkıştıkça dökülüyor yumurtalar. Ben biraz önce gördüm, ağır bir şekilde iniyor ama yumurtalar o kadar ufak ki yani bu transgenetikte yavrular gözükmüyor. Çıktığında yoklar. Hani öyle diyeyim size. Sonra gözleri gözüküyor arkadaşlar bunların. Bunlardaki mesele arkadaşlar, ilk mesele bu balıkları <clears throat> yumurtlatması çok kolay. Yani ben bunu bir günde yumurtlatıyorum arkadaşlar. Yani karınları dolu olan dişileri gördüğüm zaman şu sineklik teliyle bu işlemi yaptığım zaman bir günde yumurta alıyorum. Hepsini tek tek denedim. Bir günde yumurta alıyorum arkadaşlar. Yani bunlarda yumurtlatmakta değil problem. Yani üstüne basarak söylüyorum. Yavruları büyütmeyi bir türlü ilerletemedim. Yani bu benim tahminim, ısıtıcıyı ben alıyordum. 28 derecede sabit tutmuyordum. Yani 24-25 derecelerde çıkartıyordum. Bununla alakalı bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. İkincisi, ben de şu an elimde bunlara uygun akvaryum yok. Büyük akvaryum yok. Hep küçük akvaryumlar, böyle küçük akvaryumlarda denemeler yapıyorum. Bir dahaki denememde inşallah elimde sağ kalırsa 60'a 40'a 60 bir akvaryumda deneyeceğim bunları. Yani su hacmi daha büyük olsun istiyorum. Su değerleri çabuk bozulmasın. Su değerleri bozuluyor diye düşünüyorum ben. Bozulduğunda hayvanlar ölüyor gibi geliyor bana. Çabuk bozuluyor diye düşünüyorum.
Bakalım arkadaşlar, yani nasibimizde kısmetimizde varsa yani bu yumurtalarda bakalım nasıl olacak. Isıtıcıyı bunlarda balıklar iyice büyüyene kadar bu sefer kesin kararlıyım, çıkartmayacağım. Çünkü geçenlerde de böyle bir şey yaptım. Alıyorum arkadaşlar. Yani ben bu sefer almayacağım ısıtıcıyı, 28'lerde bırakacağım ısı derecesini. Şöyle göstereyim derecemizde arkadaşlar. Şöyle şu an 25, 26, 27'lerde arkadaşlar. Yani gene de idealdir diye düşünüyorum. Tam da 28 olmasa da. Yani bu şekilde bakacağım arkadaşlar. Durum vaziyet ne olacak? Şimdi yani gerçekten bununla ilgili öyle tek başına uğraşamıyorum. Çok balık var aslında. <coughs> Benim amacım arkadaşlar, burada set yapmıştım. Bu setlerde dediğim gibi 30'a işte 35'lerde deneyecektim bunları. Yani daha biraz büyük hacimlerde deneyecektim işin aslı. Bunlar 15'e 35 akvaryumlar arkadaşlar. Yükseklikte 26-27 ama 15-16 genişlik. Yani az bir, yani bir kova su gibi düşünebilirsiniz. Bir kovadan biraz daha az olabilir. Yani o suyla işte balıkların su değerleri çabuk bozuluyor. Yemlemeyle, şuyla buyla alakalı. Büyük hacimlerde denesem şu an onun uygun akvaryum yok bende. Belki şu akvaryum olabilirdi ama yani 15-20 gün sonra zaten bir dükkan tuttum arkadaşlar. Allah hayırlısını etsin. 90 ile 100 metrekare bir dükkan tuttum. Setlerimi hazırladım arkadaşlar. Akvaryum siparişlerimi verdim. Ödemelerinin birçoğunu bitirdim. Pazartesi günü akvaryumlar gelecek. İnterneti bağlattım. Elektriği yaptık. Doğalgazın aboneliğiyle uğraşıyorum. O da pazartesi salı, işte bu koronadan dolayı bir sıkıntı çıkmazsa pazartesi salı doğalgazımız olacak. Yani önümüzdeki hafta hani suları falan doldururum akvaryumları diye düşünüyorum. Sonraki hafta çarşambaya kadar artık taşınma işlerine başlarız diye düşünüyorum. Çünkü ben buradan taşınmak lazım artık arkadaşlar. Yetmiyor ve bunu artık profesyonel bir şekilde yani yapmam gerekiyor. Orada da çok güzel videolar atacağım size. Japonlarla alakalı, değişik balıklarla. Yani çeşidim çok artacak o zamanlar.
Ya ben böyle bilgi vermeyi seviyorum arkadaşlar. Yapabilen arkadaşlar için elimden gelen bilgileri veriyorum. Balık sağlıklarıyla da alakalı şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar suyu sıcaklığı ister 25 olsun ister 26 olsun. Bunu sabit tutmanız gerekiyor. <clears throat> Yani 27-28 derecelerde balıkların sağlıkları daha iyidir. Ama 24-25 derecelerde de balık bakıyorsanız bu sıcaklığı sabit tutmanız gerekiyor. 1-2 derece düşüp 1-2 derece arttırırsanız kaçınılmaz hastalıklar kol gezer. Şimdi benim burada öyle çok büyük sıkıntım olmadı ama beyaz benek biliyorsunuz ısı derecesinden dolayı kaynaklandığı için en çok başıma bu kış beyaz benekle mücadele geldi. Beyaz benekten hiç lepistes öldürmedim arkadaşlar. Diğer çeşit balıklarımla öldürmedim. Bir tek bunlarda pardon transgenetiklerden 4-5 tane öldürdüm. Onları da tedavi uygulayarak kurtarabildim bazılarını. Yani bu balıklarda <clears throat> küçük akvaryumlarda ya arkadaşlar, bir de böyle küçük tutuyordum. Yani su değerleriyle de alakalı tuz falan atıp da bir dengeyi yakalayamamıştım. Neyse konumuzdan çıkmayayım ben. Yani derecelerle alakalı, su değerleriyle alakalı dikkat edin. Bu balıklarda dediğim gibi bu şekilde sinek teli uygulaması yaptığınız zaman yani mutlak kaçınılmaz bir şekilde bir günde alıyorsunuz. Çünkü balıklar bu tür balıklar, Danio zebra türü balıklar dişiyi arkadaşlar, dişiyi sıkıştırma yöntemiyle olduğu için dişinin kaçacak alanı kalmıyor. Alan daralıyor. Bir de hayvan bu şekilde olduğu zaman dürtüsel olarak böyle bir yere soktuğun zaman yani balık anlıyor sanki, eşleşmeye başlıyor. Hani aynı şekilde Danio zebralar da hani ben bir an önce yumurta dökeyim de beni normal akvaryuma salın der gibi arkadaşlar bir eğilim içine giriyorlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken hususlardan biri, şimdi bu 28 derece benim ev sıcaklığım, şöyle göstereyim, 22-23 derecelerde arkadaşlar. Yani şöyle bir burası sıcak ısıtıcı var. Yani şöyle 23 derecelerde arkadaşlar. Odaklarsa 23 derecelerde. Şimdi bunu arkadaşlar ben dün akşamdan hazırladım. Bu balıkları şimdi biz buradan alacağız. Metilen mavisi uygulayacağız. Yumurtalar çıkabilmesi için. Yumurta döküm işlemi bittiğini kanaatini getirdiğimde ben bu işlemi yapacağım. Buradaki balıkların suyuyla birlikte şuraya alacağım arkadaşlar.
Buraya aldıktan sonra bu ısı derecesi yukarıdaki akvaryuma eşitlendiği zaman bu küçük görüyorsunuz. Küçük, küçük hacimli bir akvaryum. Bunda yani durmaz bu balıklar. Şuradakine duruyorlardı zaten. Gene bu üste alacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Aslında diyorum ya, bunlara büyük akvaryum şart da işte taşındıktan sonra böyle olmuyor. Yani normalde <clears throat> sağlıklı bir şey değil böyle küçük akvaryumlarda. Ama şu anlık imkanlar dahilinde mecbur kaldım, böyle yapıyorum. Yani yavaşça su aşılayarak şuraya tekrardan koyacağım. Çünkü yani bunu yapmazsanız arkadaşlar balıklarınız gene hastalanacaktır. Ya beyaz benek olacaktır birden soğuk suya koyduğunuzda. Ya da daha farklı hastalıklar kol gezecektir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu kadarlık yeterli diye düşünüyorum ben. İnşallah yararlı olabiliyorumdur sizlere. Herkese hayırlı günler dilerim. Hayırlı hobiler dilerim. Görüşmek üzere.